Koca pınardan geçtim, handan suyunu içtim. Koca pınardan geçtim, handan suyunu içtim. Bekleme cambaz yenge, ben Akif'ten vazgeçtim. Fadimem yürü. Bekleme cambaz yenge, ben Akif'ten vazgeçtim. Fadimem yürü. Koca pınarın başı, dinmez gözümün yaşı. Koca pınarın başı, dinmez gözümün yaşı. Anam kumarcıyı sevmezdi, kumarcı Nevzat başı. Fadimem yürü. Anam kumarcıyı sevmezdi, Nevzat kumarcı başı. Fadimem yürü. Bakırım gümlesen ya, çakırım dinlesen ya, bakır seni yararım ay oğlan, yar gibi söylesen ya. Bakır seni yararım ay oğlan, yar gibi söylesen ya. Koca bakır gümlemez, anam beni ünlemez. Bu sevi gavur sevi aya olan, ana baba dinlemez. Bu sevi gavur sevi ay olan, ana baba dinlemez. A güzelim a kibarım, dala bakır asılmaz. Bir kerecik öpmeyle cahil gönül yasılmaz.
A güzelim a kibarım, dala bakır asılmaz. Bir kerecik öpmeyinen cahil gönül yasılmaz.
Ağıt dedik öncelikle, Bursa Orhaneli'nden seslendik değerli izleyenlerimiz. Ardından bir kaşık havası sizlere o renkli karelerle aktarmaya çalıştık. Kimden dinledik? Mehtap Hanım'a uzatıyoruz mikrofonu, o anlatıyor bakalım neler yaptık, neler çaldık, neler söyledik efendim.
Ben e, öncelikle kendimi tanıtayım. E, Bursa Orhaneli Ağaçhisar köyündenim. E, ilk çaldığımız, ilk söylediğim ağıt e, benim köyümün ağıtı, iki sevdalının ağıtı. E, Dağlılar konar göçer oldukları için yörükler e, az araç gereçle çok işler yapmışlar. Bu elimizde tuttuğumuz bakır da e, öyle bir olay. Gündüzleri sularını taşımışlar, ineklerini sağmışlar, akşam da eğlence aleti olarak kullanmışlar. Kadın kadına yapmışlar şenliklerini, eğlencelerini, kınalarını. E, ikinci türkümüz de benim annemden alınma e, bir e, tüymece, hoplama diye nitelendirilir bizim oralarda. Hoplama türküsüydü, annemin türküsüydü. Onu seslendirmeye çalıştım. Ee, ben çocukluğumdan beri e, bakır sesiyle büyüdüm. Babaannem çok güzel köyün bakırcısıydı, annem bakırcısıydı. Şu anda ben onlardan aldığım bayrağı ben bizden sonraki çocuklara iletmek üzere arada bir köprü vazifesi yapmaya çalışıyorum ve çok da mutluyum. Ee, çok yaygınlaştı. Ee, yörüklük artık gurur meselesi olmaya başladı. Ee, eskiden çekinerek yörüyüz diyorduk ama şu son yıllarda herkes yörük olmaya başladı ve çok mutluyum. Ben bu arada Kültür Bakanlığı e, bakır ve ses sanatçısıyım. E, gururluyum, onurluyum.
Ne güzel söylediniz, sözünüz daim olsun, davullarımız, bakırlarımız hiç susmasın bizim. Bursa Orhaneli'ne, bu güzel ekibe, bu güzel söze, bu güzel başarıya sadece alkış istiyoruz efendim sizlerden biz. Evet, renkli kadınlarımızdan alkış alacağız ama biz doyamadık. Doyamadığımız için de bir bakırı sağıma, bir bakırı soluma aldım. Solumdaki bakırcı başına bir mikrofon uzatalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim? Biraz da sizi tanıyalım, sonra sözümüze devam edelim.
Tabii. Teşekkür ederim. İyiyim. Ee, ben e, İnegöl doğumluyum. Ama kökenlerim Kütahya, Bursa karış, karışık.
E, ben de e, mahalli e, olarak e, temsil ediyorum kendi yörelerimi, iki ili, Kütahya'yı ve Bursa'yı. Fakat e, yirmi yıldan beri ben konservatuvardayım. yirmi yıldan beri ve daha öncesinden beri de ulusal anlamda çalışmalarım var. E, albümler yaptım. E, tüm yörükleri kapsayan Yörüklerin Ezgisi diye albüm yaptım. E, ben de bakırı çocukluğumda e, köylerimde gördüm. Dolayısıyla iki taraflı olduğumuz için hem Kütahya hem e, Bursa olduğumuz için köylerimizde bu bakırı gördüm. Kadınlar çalıyordu. Babam öğretmendi rahmetli. E, yazın giderdik tatilde. E, ben böyle bakardım nasıl çalıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bu bende aşk haline geldi. Bu bizim en ilkel çalgımız. Yani kadınlar özellikle akşamları nerede eğlenecekler köylerde? Hep beraber olup evlerinde toplanıp bunu çalarak eğlenmişler. Ağıt yakıyorlar, oynuyorlar. Ee, ben de
Bu aslında süt bakracı değil midir? Yörüklerin
yani bu içine <laughs> su, süt, hepsini süt sağarsınız.
süt, süt de sağılır içine, biz de bu şekilde gördük.
Dereden su getirirsiniz, çeşmeden. Ama akşam da bunu böyle güzelce çevirip arkasına vura vura <laughs> eğlenirsiniz.
Yörük, <laughs> Yörük bir sesten bir nefes olur diyoruz ya, boşuna demiyoruz. Bir sesi topladık, koca koca dağları aşırarak nefes olmaya çalıştık.
Evet, yani yörüklük sadece giysi giyerek, ortalıkta dolanarak, hoplayıp zıplayıp türkü söyleyerek olmuyor. Ee, kendi kökenlerinin geleneğini ileriye, gelenekseli evrensele taşıyarak bunu yapmak gerekir. Ben bu anlamda çalışmalar üzerindeyim. Yani tüm dünyada şu bakırın tanınması için elimden geleni yapıyorum. Mehtap Hanım'la zaman zaman beraber e, bazı etkinliklerde de karşılaşıyoruz. O çalıyor, ben oynuyorum, ben çalıyorum, o oynuyor. Birazdan kendisini de oynatırız. Çam dalleri, çam dalleri, ıradı anam evlerim. Anamdan selam getiren, dakınsın gonca güllerim. Anamdan selam getiren, dakınsın gonca güllerim. Çam daline çıra koysam, yanar mı anam, yanar mı? Öksüzün başına devlet konar Mı anam konar mı? Bizim hayat sizin hayat, sesi gelir goyak goyak. Bravo teyzeciğim. Kardeşlerin pek bir hoyrat, attın beni yaban ele. Altın tas içinde kınam ezilir anam ezilir. Gümüş tarak üstüne sülüfüm düzülür annem düzülür. Hep beraber hanımlar. <laughs> Ben gidiyorum annem düzen bozulur annem bozulur. Ah etmesin annem kızlar böyle olur annem böyle olur. El evine giden kızlar kül olur annem kül olur.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Elmayı kestim de soydum yarim aman aman. Elmayı kestim de soydum yarim aman aman. Ben yarsız, ben yarsız canlarıma doydum. Ben yarsız, ben yarsız canlarıma doydum. Aman ayarim, aman ayarim, olur mu böyle? Hallerini, dertlerini gel bana söyle.
Acaba aklıma türkü geldi.
İde dani, ah ide dani, evlerim oleydi. Aman aman evlerim oleydi. İnce belli, top zülüflü yar benim oleydi. Aman aman Yar benim olaydı. Ben yarimi aldırdım elden. Ben yarimi aldırdım elden. Ide dali, ah ide dali basmaya gelmez. Aman aman basmaya gelmez. Elin oğlu nazlı olur, küsmeye gelmez. Aman aman küsmeye gelmez. Ben yarimi aldırdım elden. Ben yarimi aldırdım elden.
Baturalp Turizm Şirketler Grubu Hamdi Sarıca Kültür Kervanı'nı sundu.